Naim bin Hammad Kab'dan tahric etti. O şöyle dedi. Mehdi'nin çıkış alametlerinin biri de batıdan, başlarında Kinde kabilesinden topal bir adamın bulunduğu bayrakların çıkmasıdır. Mehdi'ye muhalif bir topal adam bir örgütlenme içinde gidiyor. Topal birisi. Bu topal adamın, adamların özelliği bayraklarla ortaya çıkmaları. Bayrak kullanıyorlar. Yani bir yere toplandıklarında illaki alametleri bayrakları. Yani demek ki çok fazla bayrak kullanacaklar. Ellerinde bayraklar olacak ki bu dikkat çekici bir husus olduğu için Peygamberimiz buna dikkat çekmiş. Başlarındaki bulunan şahsın da en belirgin özelliği olarak topal olması. Bunlar Mehdi'nin sistemine karşı mücadele veriyorlar. Ama başarılı olamıyorlar. Mağlup oluyorlar. Yani bu topal adam ve bayraklı adamları mağlup oluyorlar. Ahir zamanda, Mehdi devrinde mühim bir alamet, mühim bir zıt hareket olarak, mühim bir deccali hareket, küçük deccallerden birisidir bu topal. Topal adam. Küçük deccallerden birisi. O Mehdi'ye karşı huruc ediyor. Fakat Mehdi bu insanları başarısız hale getiriyor, etkisiz hale getiriyor. Güçlerini kırıyor. Bunu anlamak için insanların en bariz dikkatini çekecek şeylerden iki özellik vermiş. Adamlarının mutlaka toplandıklarında bayrak kullanmaları, çok fazla bayrak kullanmaları, çeşitli bayraklar. Ve aksak ve topal olması. Başlarındaki adamın. Yani hemen dikkat çeken bir şeydir bu. Kim diyemezsin yani, hemen anlarsın. O kadar detaylı bildiriyor ki Peygamber Efendimiz, anlamamak mümkün değil.